Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması anlatmak istiyorum. İpim bebe yünü kullanacağım. 100 gram 250 metrelik 3 numara şiş tercih ettim. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. İlmek sayılarımız 4, 4 katları artı bir tane de ilmek atacağız. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Modelimize ilmek atarak başlayalım. İstediğiniz farklı teknik biliyorsanız o şekilde de atabilirsiniz. Ben bilmeyenler için göstermek istiyorum. Küçük bir model anlatımı yapacağım. Az sayıda ilmek atacağım. Şöyle birinci ilmeğimi bu şekilde çıkartıyorum. Kısa olanı parmağıma dolayıp 4 artı 1 ilmek olarak da ilmeklerimizi atıyorum. Modelimiz oldukça güzel, şirin bir model. İster bebek örgülerinizde, isterseniz de yetişkin örgülerinizde modeli kullanabilirsiniz. İlmeklerimizi de tamamladım. Şöyle ucunu da bağladık. Şimdi modelimin ters yüzündeyim. Arkası yüzündeyim. Lastik yapmadan modeli kuracağım. Siz dilediğiniz lastikten sonra modeli üstüne kurabilirsiniz. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin birinci sırasında ve arka yüzdeyim. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Modelimin birinci sırası arka yüzdeyim. 2 ters, bir ilmek düz. 2 ilmek ters, bir ilmek düz. 2 tane ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. 2 ilmek ters, bir ilmek düz. 2 ilmek ters, bir ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz örerek sırayı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim ve bir ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bu arada giden ters ilmeğimiz. Bu hep ters olarak devam edecek. Tersimi ördüm. İki tane düz ilmeğe geldik. Şimdi bu iki düz ilmeğin aradaki boşluktan, şöyle arasındaki boşluktan giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıp ve bu şekilde uzatıyorum.
Bir tane artırdım. Bir doladım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimin ikisini de bir kestim. Yani toplamda iki tane ilmeğimizden 3 tane ilmek çıkartmış olduk. 1, 2, 3 ve şişimden çıkartıyorum. Bu işlemi tekrar yapalım. Arada bir tane ters ilmeğimiz var. Bunu ters örerek tamamladık. Şöyle ilmeğim çıktı. İki tane düz ilmeğe geldim. Bu iki düz ilmeğin aradaki boşluktan bu şekilde giriyorum ve bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi şu şekilde uzattım. Bir tane artırdım. Ve sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de düz örerek kesiyorum. 1, 2, 3. 2 tane ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış olduk. Bir tane ters örüyorum. Arada terslerimiz var. Tekrar yapalım. Aradaki boşluktan ilmek çıkartıp uzatıyorum. Bir artırıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de bir kesiyorum. 2 ilmekten 3 ilmek yaptık. Arada ters ilmeğim. Aradaki boşluktan ilmek çıkardım. Buna dikkat edin. İlmeğinizi birazcık boyunu uzun tutun. Bir artırdım. İkisini beraber kestim. Bir ilmek ters. Bu ilmeklerimiz arada ters örerek devam edecek. İki ilmeğimin aradaki boşluktan ilmek aldım. Bir artırdım. İkisini bir kestim. Sırada bir tane ilmeğimiz ters ve son ilmeğimiz, kenar ilmeğimizi de düz örerek ikinci sırayı tamamladım. Modelimin üçüncü sırasında arka yüzdeyim, tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir önceki sırada ters örmüştük. Şimdi bu sırada düz öreceğiz. Bir ilmek düz. İpi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2. Bu iki tane ilmeğimi ters ördüm. İp kendinizden tarafı olacak. Bu aradan çıkarttığımız ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim kendimden tarafı. Tekrar arada bir düz ördük. İki tane ters örüyorum. İp kendimden tarafı. Bakın burada aradan çıkardığımız ilmek var. Fazla ilmeğimiz. Bunu örmeden tekrar sağdaki şişimi aldım. Ve arada bir düz ördüm. 2 ilmek ters.
Aradan çıkarttığımız ilmeği örmeden şişime aldım. Bir düz, 2 ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, 2 ilmek ters. Burada dikkat edin, 2 ilmek ters. İpiniz kendinizden tarafı. Arada uzun ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum ve tekrar düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek modelimin 3. sırasını tamamladım. Modelimin 4. sırası ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Arada ters ilmeğimiz var. Buna ters örüyoruz. Gördüğüm gibi ters ördüm. Burada bakın örmeden aldığımız ilmek kendini gösterdi. Bunu ip arka tarafta, bu kez ipimizi arka tarafa alıyoruz. Bu uzun ilmeği sağ şişime örmeden aldım. Tekrar örmüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi ters öreceğim. 1, 2. Modelin ön yüzündeyim. İki ilmeğimi ters ördüm. Burada örmeden aldığımız ilmeği sol şişimde alıyorum. Bu iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Ve tekrar ilmek sayımız 2 oldu. Arada bir ters. Örmeden ilmeği aldım. Bakın uzun ilmek örmemiştik bir önceki sırada. İpim arka tarafta. Tekrar örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimi ters örüyorum. Bakın iki tane düz ilmeğimi ters ördüm. Buradaki uzun ilmeği alıp bu ördüğüm ilmeklerin üzerinden atarak şeklini vermiş oldum. Arada bir tersimiz var. İpim diğer tarafta. Örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği iki ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Arada bir ters ördüm. Örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Buradaki örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden geçirdim. Ters ördüm. Modelimizin 4. sırasında bu şekilde tamamlamış oluyorum. Son ilmeklerimizi de örelim. Modelimin 5. sırasında arka yüzdeyim, tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bir düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters.
Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Modelimizin 6. sırasında ön yüzdeyim. Son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada da ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 2 ilmek düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde bir modeli tamamlamış olduk. Dilerseniz ikinci modelin de başını göstermek istiyorum. Sadece başını göstereceğim. Şimdi ikinci modelimin birinci sırasında tersinden başlamıştım. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Burayı birazcık hızlı örüyorum. İkinci modelimizin birinci sırasını tamamladım. Şöyle başlangıcını gösterip bırakmak istiyorum ve diğer yaptığım modeli göstereceğim. Şimdi aşağı ilk sırada nasıl yapmıştık? Bir ters ördük. İki tane düz ilmeğe geldiğimizde iki ilmeğin aradaki boşluktan ilmek aldık. İlmeğimizi uzattım. Bir artırdım. İkisini bir kestim. Ve bir ters ördüm. Aradan aldım. Bir artırdım. İkisini beraber kestim. Bu şekilde ikinci modelimizi kurmuş olduk. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında tamamladığım modelim, lastik olarak çalıştığım modelim. Şöyle önce arkalığın ikisini göstereyim. Arkası da çok düzgün. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz güzel, kolay modellerimizden bir tanesi. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.